Kolonya sürmek inşallah ban sebebi değildir. Oh. Bak tıraşımı da oldum mis gibi ya. Sinek kaydı. İyi akşamlar, iyi akşamlar Faruk'cum. Yarasa. Jilet. İsminden belli. Neden? Kendini mi? Cırt cırt yaptın jilet. Yuh! Sen atabiliyor musun böyle? Atıp böyle kestiriyor musun karşındakini? Va harbi jilet, sen atabiliyor musun? Onu diyorum ben. Abi sen onu nasıl... Jilet, o alışkanlığı nasıl elde ettin ya? Tabanca dışında kimse yanıma yaklaşamaz. Oha herhalde abi sen yürüyen gerilla gibisindir ya. Yürüyen bıçak gibisin sen. Oha ağzından atıyor ya. Yalnız jilet enteresansın. Senle rahat yürünür yolda beraber. Değil mi? Sen ağzından jilet atarsın herife, ben o sırada dalarım. Oh falan derken ben dalarım ona mesela. Yani teçhizat önemli. Vay be. Eskiden beri merak ettiğim bir şeydir ha. Ağzıyla jilet atan adam. Hiç anlayamazsın. Bir bakmışım gömleğin vişne suyu. Oha harbi. Çok ilginç bir şey ama ha. Yani bu az insanda var. Biz bunu efsane gibi dinlerdik bazı insanlardan. Hapis mapis olanlar bazıları onları anlatıyordu. Ya karşındakiyle durumun zorsa, kritik bir durum yaşıyorsan önceden davranıp jileti atıyordur herhalde. Ondan sonra adam da şaşırıyordur. Ondan sonra dalıp iki tane çakıp da oradan uzaklaşabilir diye düşünüyorum. Ben de hemen senaryoyu yazıyorum. <laughs> Yani abi insanın her türlüsü değil mi? Yeteneğin her türlüsü var aramızda. Oho. Ben pek sokak kavgalarına hiç buluş, bulaşmam, bulaşmamışımdır. İzmir'deyim, Bornova, Bornova, Bornova Coasts. Sokak kavgam hiç olmamıştır benim. Büyük ihtimalle bulaşmayan gillerdenim ben abi. Ben bulaşmıyorum. Ya. Bulaşırsam bela alacağım abi. Ya, bir de bunun karakolu marakolu var abi. İkinizi de alırlar içeri. Biri şikayetçi ise, şahit varsa falan, Allah var ya yersin yani. Moku.